Merhabalar Scroll TV izleyenleri, ben Melih Bilgin. Yeni bir davet bölümüyle daha karşınızdayız. Yanımızda Ali Yavuz Şahin var.
Merhabalar Melih.
Merhaba.
Bugün izleyenlerimize oldukça ilginç bir akıllı telefon anlatacağız aslında.
Hı hı.
Şöyle gösterelim istiyorsan. General Mobile'ın Planet adını verdiği yeni akıllı telefonu bu. İlk bakışta farklı yapısı, farklı tasarımı ve ilginç boyutlarıyla aslında dikkat çekiyor ürün.
Hı hı.
Görmüşsündür sen de. Bir dikdörtgen yapıya sahip ama normal telefonlardan biraz daha geniş bir ekrana sahip.
Hı hı.
Normalde hani iPhone'la yan yana koyduğumuz zaman telefonun boyuna baktığın zaman iPhone'la aynı ama genişliğine baktığın zaman %20 daha büyük.
Hı hı.
Bunun ekranı 4 inç ve iPhone'a göre genişliğin %20 daha büyük olması aslında. 4 inç geniş bir ekran ama eline aldığın zaman tabii büyük bir his veriyor diğer telefonlara göre. Biraz alışmak güç ama alışınca kullanımı oldukça kolay. Bildiğin gibi hani YouTube üzerinden birçok video izliyoruz akıllı telefonlarımıza veya başka video servislerinden. Bu video servislerinden sunulan birçok görüntü ne yazık ki wide formata sahip değil. 4:3 hala. General Mobile'ın da bu tarz düşünerek 4:3 ekrana sahip bir telefon üretmesi gayet iyi olmuş aslında. Tam ve gerçek görüntüleri izleyebilmemize olanak sağlamış. Bunun yanı sıra ürünün biraz da donanım özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ürünün 1 GHz bir işlemcisi bulunuyor. Günümüzde üst hani top model dediğimiz akıllı telefonlarda çift çekirdek hatta 4 çekirdekli işlemciler görmekteyiz. General Mobile'ın bu tarz bir üründe bir çekirdekli işlemci kullanması hani bizi hayal kırıklığına düşürsek yeridir. Çünkü General Mobile'ın top ürünü bu. Top üründe 1 GHz'lik bir işlemci kullanılmış ve çift çekirdekli değil. Şöyle bir soru sorabilirsin. Hani bu işlemci yetmiyor da mı? Hani bundan bahsediyorsun. Hayır, 1 GHz'lik işlemci bu telefonda yapabileceğiniz her iş için yeterli performans gösteriyor. Üst düzey oyunlarda belki biraz sorun yaratabilir.
Evet.
Ekrandan bahsetmişken ekran çözünürlüğünden de bahsetmek gerekiyor. Ürün hani 4:3 dedik. Bu 4:3'e uygun bir ekran çözünürlüğü var. Üzerinde 800-600 piksel ekran çözünürlüğü var. Bunun da biraz rakiplerine göre geride olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 1024 piksel ekran çözünürlüğüne sahip telefonlar da var rakip olarak.
Hatta 1280 piksele de çıkıldı. 1280 x 720.
Evet, son dönemde yeni telefonlar 1280'e çıktı. Hani bu ürünün fiyat segmentine göre ben söyledim. Bu ürünün fiyat segmentinde 1024 piksellik ürünler de mevcut. Hemen fiyat segmenti demişken ürünün fiyatından da bahsedelim. 999 lira, 1000 liranın altında konumlandırılmış bir ürün. Fiyat açısından baktığımız zaman bu tarz ürünlerin hani rakiplerine göre 700-800 lira olduğunu görüyoruz. Hani fiyat açısından General Mobile biraz daha yüksek konumlandırmış kendini. Hani tabii buna kullanıcılar karar verir ama bizim kıyaslamamız bu yönde.
Evet.
Hemen şunu da belirtelim. Ürün üzerinde Android işletim sistemi kullanılıyor. Android'in 2.3 sürümüyle beraber kullanıcıların beğenisine sunulmuş durumda.
Gerçi çok fazla olmadı. Mart ayının sonuna doğru kullanıcıların beğenisine sunuldu bu akıllı telefon. Bizim General Mobile mühendisleriyle hani görüşmemiz sonrasında ürüne Android 4.0 güncellemesi de geleceğini öğrendik. Buradan da bunun bilgisini verelim. Yaz aylarında muhtemelen Android 4.0 güncellemesi de telefonun üzerine gelecek. Hemen şunu da belirtelim. Hani General Mobile dediğimiz zaman aklına birçok Türk kullanıcısının hani yabancı bir marka olduğu geliyor.
Evet.
İsim yabancı olabilir ama aslında bir Türk markası General Mobile. General Mobile'ın akıllı telefonu Planet tamamen Türk mühendislerinin tasarım açısından, işte ekranın kullanımlı açısından ve içerisindeki uygulamalar açısından tamamen bir Türk mühendisliği örneği diyebiliriz. Türk mühendislerinin hani işletim sisteminde de üzerinde de büyük çalışmaları olmuş. General Mobile mühendisleri yaklaşık işte 10.000 satırın üzerinde bu Google'ın sesli tanıma özelliğine yeni özellikler eklemişler ve Türkçe tanıma özelliğini daha da üst seviyelere getirmişler. Şu an çok kolaylıkla herhangi söylediğim bir şeyi kolaylıkla telefon yazıya çevriliyor. Bu da beğendiğimiz özellikler arasında yer alıyor aslında.
Peki Planet'in üzerinde iki kamera mı var yoksa tek kamera mı sunulmuş?
Tek kamera konumlandırılmış. Arka bölümde 5 megapiksellik bir kamera bulunuyor. Tam orta bölümde bulunuyor. Sağında solunda herhangi bir led flash kullanılmamış. Bu da hani gece çekimlerinde çok iyi performans alamayacağınız anlamına geliyor. Ürünün normal gündüz çekimlerinde iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Bir akıllı telefondan alabileceğiniz en iyi fotoğraf kalitesini alıyorsunuz. Genel olarak ürüne baktığımızda hani farklı tasarımıyla, farklı yapısıyla dikkat çeken bir ürün olduğunu görüyoruz. Fiyatının biraz daha uygun sunulsaydı daha da hani fiyat performans açısından daha da iyi olduğunu söyleyebilecektik.
Evet, bu konuda ben de sana katılıyorum. Android Türkiye'de sevilen bir işletim sistemi. Fiyat biraz daha uygun olsaydı çok daha iyi yerlere gelebilirdi bu telefon. Verdiğim bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yeni bir incelemede görüşmek üzere.